Merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Aralık 2023 Pazartesi. Haftanın ilk günü yine sizlerle yeni bir şirket analiziyle beraberiz. Borusan mannesmann bugünkü inceleyeceğimiz şirket. Bugün şirket çok önemli bir kap haberi gönderdi. Bu haberin detaylarını da yine bu videomuzda bulabilirsiniz. Ayrıca şirketin temel ve teknik analizini de detaylı bir şekilde yapacağız. Evet, ilk olarak şirketin kısa bir bilanço detaylarına, çarpanlarına ve teknik analizine yer verip en sonda bu önemli kap haberini sizlerle paylaşacağız. Evet, şirketin satışları son çeyreklerde bir yükseliş içerisinde, son çeyrekte ise diğer çeyreklere nazaran yükseliş biraz daha artmış. FAVÖK'e baktığımızda bir düşüş var. Şirketin marjlarındaki düşüş FAVÖK'ünde düşürmüş. Ayrıca FAVÖK'teki düşüş doğal olarak da net karını da düşürmüş durumda. Son dönemlerde kendinden bolca söz ettiren Borusan'ın bilanço detayları bu şekilde grafiksel olarak. Şirketin bir de satışlarına bakalım. Geçen seneye göre %73'lük bir artış var. FAVÖK'de bizim için önemli rakam olan FAVÖK'te %283'lük bir artış var. Yani şirket geçen sene enflasyonu yenmiş, hatta enflasyonu katlamış diyebiliriz. Özellikle FAVÖK rakamında. Net karda %458'lik artış vardı. Şirketin finansal durumuna baktığımızda ise net borcunda %17'lik bir artış var. Bu artış şirketin Amerika'da yaptığı yatırımlar ve yine diğer yatırımlarla ilgili olabilir. Ayrıca şirketin duran varlıklarında %7'lik bir artış var. Dönem varlıklarında %7'lik bir artış var. Yani şirketin şu an finansallarında herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şirketin FAVÖ toplamda 3 çeyrekte 5.1 milyar. Bunu diğer çeyreklerin ortalamasına bakıp son çeyrek için bir tahmin yaptığımızda ortalama 6-6,5 milyar civarı bir FAVÖK elde edebilir. Bu 6,5'un da üzerine de çıkabilir. Yani şirketin herhangi bir borç durumu da görünmüyor. Şirketin finansallarından sonra bir de çarpanlarına göz atalım. Şirketin çarpanlarına baktığımızda 21.9 olduğunu, yani bir sanayi şirketi için ortalamaların üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii son çeyrek karlarına bakıp şirketin geleceğe dair, yani önümüzdeki 4 çeyrekte ne kadar kar edebileceğini de yine tahmin edip bu FK'nın yükselir mi azalır mı buna da bakacağız. FD FAVÖK rakamı 14.3. Bu çok aşırı bir yüksek rakam değil ama ortalamalar 7-10 bandında, bu bandın üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Piyasa defter değeri genellikle sanayi şirketlerinde 3-4 arası oluyor. Bu da yine çok aşırı bir yüksek piyasa defter değerinden bahsedemeyiz. Ayrıca şirketin piyasa değeri 85 milyar. Şirketin halka açıklık oranı da gayet makul bir rakam, 19.3 seviyesinde. Şimdi şirketin geleceğe dair önümüzdeki çeyreklerde ne kadar kar elde edebilir ve FK'sının kaça düşebileceğini veya yükseleceğini bir tahminde bulunalım. Ve şirketin FAVÖ 1.3 milyardı. Önümüzdeki çeyreklerde bu FAVÖK devam ederse yaklaşık 5.2 milyar FAVÖK elde edebilir. Tabii ki son çeyrek karına göre bakıyoruz. Bu da şirketin FAVÖK çarpanı olarak yaklaşık 15'leri gösteriyor. Yani yine bu rakamlar devam edebilir. Son çeyrek karı 555 milyondu. Bunu da 4 ile çarptığımızda yaklaşık 2.4 milyar yapar. Bu da yine şirketin FK'sının bu seviyelerden daha da yükseleceğini bize gösteriyor. Evet, şirketin bir de teknik görünümüne göz atalım. Evet, şirket borusan hisseleri 300'lü seviyelerden yaklaşık Ağustos ayında bir yükseliş trendi yaşadı. Bu yükseliş trendi ilk tepesini Eylül ayında yaklaşık 917 seviyelerinden yaptı. Daha sonra bu seviyelerden sert bir düşüş yaşayarak 601'li seviyelere kadar düşüş yaşadı. Yeniden buradan Yükseliş trendine girerek yeni ve en son zirve seviyesi olan 1043 seviyelerine kadar, 1046'lı seviyelere kadar sert bir yükseliş yaptı. Daha sonra düştü, yeniden ikili tepesini yaparak düşüş trendine girdi ve hala bu düşüş trendi içerisinde şirket hisseleri devam ediyor işlemlerine. Bakıldığında şu an düşüş trendini şirket hisseleri devam ettiriyor. Her düşüş trendinin üst bandına dokunduğunda yeniden geriye doğru geldiğini bu oklardan da görebiliyoruz. Evet, buralarda da birkaç sefer yine bu düşüş trendinin üzerine çıkmaya çalışıldı fakat başarılı olamadı. Yine bugün de şirket hisseleri bu düşüş trendinin üst bandına dokundu ama yine bu bandı geçemeyerek günü ekside kapattı. Ve bir de şirketin uzun ve orta vadeli dediğimiz bir destek seviyesi vardı. Orta vadeli destek seviyesi 599'lu 600'lü seviyelerdeydi. Bugün de bu seviyeye dokunmuş şirket hisseleri. Daha önceki tepe yapıp düştüğü seviyeler de yine bu 600'lü seviyelerdi. Bu seviyelere yeniden gelmiş görünüyor. Evet, bugünkü kapanış rakamı da 601'li seviyeler. Yani şirket şu an tam direnç alt destek seviyesinde diyebiliriz. 594'lü destek seviyesine kadar şirket hisseleri bugün bir dokunuş yapmış bu seviyelere. Bu seviyelerden yeniden 601'li seviyelere doğru bir atak yapmış. Bizim için önemli olan bu alttan gelen destekle, destek seviyesine çizdiğimiz bu destek seviye çizgisiyle yukarıdan gelen düşüş trend çizgisi buralarda sıkışmış durumda. Bu sıkışıklık ya yukarıya doğru sert bir ivme kazanacak ya da yine bu desteği de aşağıya kırıp düşüş trendine yine devam edecek. Yani yarın ve özellikle bu hafta bu sıkışıklığın bir tarafa, çünkü sıkışıklığın yani buradaki bu daralan üçgenin yavaş yavaş sonuna doğru geldiğimiz görünüyor. Yani bu daralan üçgen bu hafta içerisinde ya bu alta doğru yine düşüş trendine devam edecek, buradaki desteği de aşağıya doğru kırıp ya da bu düşüş trendinin üzerine atıp haftalık kapanış yapmaya çalışarak yeniden bir yükseliş trendi içerisine girmeye çalışacak. Tabii yükseliş trendi derken buradaki düşüş trendini kırmasından bahsediyoruz. Yeniden bir yükseliş trendi için yine buradaki bunlar kısa vadeli yükseliş trendleri olabilir. Uzun vadeli yükseliş trendi ise yine bu noktalardan geçiyor. Yani o noktalardan da bayağı bir uzak seviyelerde şu an. Bunun dışında şirket hisseleriyle ilgili bu hisse fiyatlarını etkileyecek önemli veriler de burada yine hacimlerde görebiliyoruz. Yani bu kısımlarda yükselirken hacimlerin burada arttığını, düşerken hacimlerin ara ara artsa bile genellikle düşüş kaydettiğini söyleyebiliriz. Evet, buradaki hacimler görüldüğü gibi düşüş gösteriyor. Buradaki son hacim çubuğu diğer son haftalarda gösterdiği yüksek hacimlerden birini işaret ediyor. Bugün de yine alt desteğe dokunup 600'lerin üzerinde kapanmayı başardı. Yarın için bakalım bir haber var. Birazdan o haberin de detayına yer vereceğiz. Eğer bu haberi olumlu karşılar ise şirket hisselerinde buradaki sıkışmaları kırabilir. Ama habere duyarsız kalırsa, Borsa İstanbul'da da düşüşler devam ederse buradaki artık desteği de aşağıya doğru kırabilir. Yarın ve bu hafta içerisinde bu sıkışıklığın buradaki hacimleri de takip edeceğiz. Eğer yukarı doğru bir hareket gelip de bu düşen trendi yukarı doğru kırmaya çalıştığında buradaki hacimlerin, hacim çubuklarının yukarı doğru gitmesi gerekiyor ki güçlü bir hareket başlasın. Evet, şimdi şirketle ilgili gelen kap haberi vardı. Bunun detaylarına bir göz atalım.
Evet, KAP haberi Borusan Birleşik Boru Fabrikaları Sanayi ve Ticaret AŞ, Borusan koduyla bildiğimiz Borusan'ın bugün yollamış olduğu habere şu an KAP üzerinden bakıyoruz. Evet, haberin detayları burada. Şirketimiz altyapı ve proje iş kolu kapsamına dahil olan büyük çaplı boru üretimiyle ilgili değişen pazar koşullarıyla ayrıca hedef pazarlarda yerel oyuncu olma stratejik hedefi doğrultusunda, yani nerelere ürün satıyorsa ihracatçı bir şirket o pazarların yerli oyuncusu olmak amacıyla 2023 yılında Amerika'da bir şirket satın aldıklarından, Berk Pipe şirketini aldıklarından bahsetmiş. Ayrıca bu aldıkları şirketin daha da büyümesi için ayrıca Amerika'da büyük çaplı boru talebinin yüksek devam edeceğini belirterek Gemlik tesislerinde bulunan ekipmanların, makinelerin kısmen ve tamamen orta uzun vadede güçlü pazar talebi beklentisi içerisinde olduğu Amerika'da bulunan tesislere taşınması veya direkt yatırım veya ortaklık yoluyla başka bir coğrafyaya taşınması ya da potansiyel alıcılara tesis olarak satılması seçeneklerinin değerlendirildiğini, ayrıca ilgili makine ve ekipmanın bulunduğu arazi ve binaların ise satılmasına dair çalışmaların başlanmasına karar verildi diyor. Yani şirket Gemlik'te bulunan tesislerini ya Amerika'ya taşıyacağını ya başka bir ülkeye taşıyacağını veya toptan satacağını belirtiyor. Bununla ilgili aslında karara ilişkin değerlendirmelere başlandığında satış işlemiyle ilgili somutlaşma olmaması sebebiyle diyor. Burası önemli. Yani bu karar alındığında diyor herhangi bir somutlaşma olmaması sebebiyle diyor yatırımcıların yanıltılmasına yol açılmaması ve şirketimizin meşru çıkarlarının zarar görmemesi amacıyla buradaki haberlerin açıklanmasının ertelenmesi yönünde karar almıştır. Şirketin kaynaklarını en verimli şekilde kullanması amacıyla süreçte makine ve ekipmanın bulunduğu arazi ve binaların satışıyla ilgili çalışmalara yönelik somut gelişmeler, burası önemli. Çalışmalara yönelik somut gelişmeler olması sebebiyle, yani bu yukarıda bahsettiği haberlerle ilgili bir somut gelişme varmış olması sebebiyle erteleme sebebinin ortadan kalktığı kabul edilerek kamuya açıklama yapılması gerekliliği oluşmuştur. Evet, yani aldıkları Gemlik fabrikası ile ilgili almak istedikleri kararlarla ilgili somut gelişmelerin olması sebebiyle bu haber bugün KAP'a yollanmış. Evet arkadaşlar, elinde hissesi olan arkadaşlar için bu haber önemli. Bu haberi yarın piyasa nasıl değerlendirecek göreceğiz. Evet, Borusan'la ilgili en son bu önemli haberi verdikten sonra bu videomuzu burada sona erdiriyoruz. Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.